Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, DH Halı'dan enerji dolu sizlere sesleniyoruz değerli izleyicilerimiz. Evet, bütün markaların, bütün modellerin buluştuğu yer DH Halı. Yok yok efendim burada. Boşa dememiş Mehmet Bey efendim, altın saraftan halı Deha'dan alınır. Evet, evinizdeki halınıza göre yolluklarınızı kestirebiliyorsunuz. Rengarenk ne isterseniz burada var değerli izleyicilerimiz. Evimizde enerjimiz çok önemli. Geldiğimizde kendimizi iyi hissetmemiz çok önemli. Ve halı çok önemli. Geçenlerde bir eve gittim. Küçücük size anlatıyorum. Ev mükemmel döşenmişti ama halıya baktım. Hiç evin dekoruna uymuyordu. Evet efendim, bunu tekrarlamak istiyorum, eklemek istiyorum. Her halının yolluğu da var. Alıyorsunuz, aynı yolluğunu da kestirip evinize götürüyorsunuz. Öyle mi? Evet öyle, aynen efendim. Evimizin enerjisi çok önemli, halısı çok önemli. Kaçırmıyoruz. DH Halı'da her rengi, her modeli, nanoteknoloji, her şeyi burada buluyoruz. Avusturya Günlüğü DH Halı'dan tüm hızıyla devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın.